Bak orada böğürtlenler var, asmalar var. Hep birer yaşında bunlar. Misinemiz bitti. Misine takacağız. Bunlar ters diştir. Sağa doğru sökülür, sola doğru sıkılır. Dönerken gevşemesin.
Makinemiz de bu. Titanium Power. 3.9 milime 36 metre.
Onları don vurdu, don. Ortaya geçiriyoruz.
Evet.
İkisi aynı yönde.
İkisi aynı yönde çeviriyoruz.
Evet. Sıkı bir şekilde sarıyoruz. Yani birini bir tarafa, birini bir tarafına yapıyor bazı arkadaşlar, öyle olmuyor. Böyle bu şekilde.
Takarken de deliklerden mi geçiriyorsun?
Evet. Biri sağdan, biri soldan. İki adet deliği var şu şekilde.
Ondan sonra klipsi var sanırım. Evet.
Bu şekilde oluyor. Zaten makinede şey var. Şu uzun kısa ayarı. Bunu bu şekilde yaptığınızda o kendisi otomatikman ayarlayacak. Şu şekilde. Bu kafayı en az ben böyle 4-5 depoda bir yağlıyorum. Yani faydalı oluyor. Şu bunun kilidi.
Ha, vidalamak için.
Evet.
Ters vidalayacağım.
Evet, sola doğru. Normalde sağa sıkılır. Sola sökülür, sağa sıkılır. Bu sola sıkılır, sağa sökülüyor.
Evet.
Çalıştığında kafa gevşemesin diye o şekilde. Yani çok şeye gerek yok. Şu şekilde yaptığımızda da çalıştığında o kendini de sıkıyor. Bu şekilde. Şimdi bu uzun kısa ayarını bu otomatik başlık.
Tamam.
İşte misine bittiği zaman bunu devirli bir şekilde çalışırken bunu yere çarptığında kendiliğinden bırakır.
Evet.
Buradan da uzunluğunu kısasını ayarlar. Misinemizi değiştirdik. Olmadan kesinlikle kullanmayın. Bizim koruma kaskımız o yüzden
Sesini duymak isteyenler böyle. Bu şekilde sesi var.
Şu anda ilk çalıştırdığımda biri uzun biri kısa. O ikisini ayarlayacak bak. Kesti, ikisini de ayarladı. İkisinin de uzunluğu aynı şu anda.
Evet.
Şöyle başlayalım. Kaç oradan.
Bak orada böğürtlenler var, asmalar var. Hep birer yaşında bunlar.
Biçilmiş hali bu şekilde. Çok performanslı, güzel bir ürün. Herkese tavsiye ediyorum. Alabilirsiniz gönül rahatlığıyla. Kemal Bey burada işi bitirdi şimdi.
Şimdi birazdan yan kayısı bahçesine geçeceğiz.
Birazdan <laughs> kayısı bahçesine geçeceğiz.
<laughs>
Orada da biraz çekim yapalım.
Ağaç fiyatları var. Ben bu makineyi 2 yıldır kullanıyorum. Makine gerçekten performans olarak da, yakıt olarak da, kullanım olarak da çok kolay. Trendyol'dan aldım. Kurulumunu kendim yaptım. Bak yaklaşık burası 550-600 metrekare falan. Otların büyümesine rağmen biraz zorladı. Zorlamasına rağmen bir depo benzini yani bitirmedi. Daha içinde hemen hemen çeyrek depo benzin var. Yani fiyatına göre gerçekten böyle bir de farklısı var. Buna yan, diğeri sırt tırpanı deniyor. Yan tırpanlar düz arazilerde kullanılıyor. Sırt tırpanı hani kullanılacak arazi engebeliyse hani bununla olmuyor. Sırt olarak takılıp şaltları onların daha esnek, böyle kullanımı daha iyi. Yani engebeli sarp arazide çalışacaksanız yan değil de sırt tırpanını tercih edin. Yani bu tip yerlerde çalışacaksanız tabii bence güzel.
Teşekkür.